Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oyunu oynayacağız. Şimdi Şeyma, kapıyı kapatır mısın? Şimdi gideceğiz. Hızlıca şöyle. Kaç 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 kaç. Kardeşimle oynuyorum. Bu arada hayır. Şuna dönüş. Geldim. Ver. Böyle dursun. Koltuğa mı dönüştü? Hayır. Son anda geçtim. Hayır. Hayır. Kaç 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 kaç.
Arkaya vuracak kutular diyorduk arkaya.
Tamamdır. Şimdi kardeşimle oynuyorum zaten. Mükemmel bir şekilde kaçtım. Bundan. Ne? Arkadaşlar bulmamız gerek. Ay bulunmamız gerek. Son anda. Arkadaşlar bulunmamamız gerek. Şu an sesimiz çıktı. 50 saniye var. Yani bir dakika. Onu takip edin. Hayır. Aa, kaldım. Kaldım.
Nerede kaldı?
Heh, kaç kaç kaç. Hayır. Kazandım. Kazandım arkadaşlar. Bu arada abone olun.
Bilgisayarlarındayım.
Bu kim lan? <laughs>
Bilgisayarlarındayım.
Ya Şeyma'ya saklanma süresi vereceğim. Şeyma saklan bakalım.
Saklandım mı zaten?
Başka bir yerlere saklan. Dönüş.
Dönüşemiyorum ki Alperen.
Ya dönüşsene, biliyorsun. Hadi 5 saniyem var. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi bak. Oh, dur. Nerede bu acaba? Kardeşimi yakaladım. Yes. Yes. Bakalım. O beni yakalayabilecek mi? Oh, son anda arkadaşlar. Arkadaşlar çalmasın.
Alperen seninki niye donuyor?
Donmuyor ses öyle. <laughs> Hep senin yerine geliyorum, sen beni göremiyorsun ya. Hemen hamburger yerini.
Benim çıktım nerede?
Hemen hamburger yerini bulmam. Ha. Hamburger. Burada hamburger olmaz mı? Tamam, dönüş.
Burada saklanabilirsiniz arkadaşlar. Size saklanacak yerler göstereyim. Bura. Çok iyi. Burası. Bir de. Burası mükemmel bir yer. Bakın bir de şöyle bir yer göstereceğim size. Şura. Bura. Arkadaşlar.
Ya ben oyundan çıkıyorum ya.
Şimdi arkadaşlar. Nerede? Hayır. Kaç kaç.
Öldü zaten.
Buradayım. Şeyma bas like'a.
Ya sen geçsene.
Bas.
Basmayacağım.
Ya bas. Hı, değişti ki. Aha. Arkadaşlar şimdi bakalım. 3, 2, 1, 0. Bakalım nerede Şeyma? Nerede? Aa, kaçıyor. Hayır. Nerede? Ha? Ah, gördüm. Kazandım arkadaşlar. Bakalım.
31 saniyemiz var. Pardon.
Oynamıyorum.
Şimdi saklanıyoruz. Bakalım. Bakalım gidelim oraya. Bize bulamayacak. Şu an geziyor. Riv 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 riv. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ya bir de kaçıyor Allah'ım. Senin ben bir nereden? Neredesin? Ya
Arkadaşlar hadi. Bu son maçımız, haberiniz olsun. Şöyle dolanacağım.
Alperen sakın tuvalete gelme, haberin olsun, tuvaletimi yapıyorum.
Ay! Kaç.
Göklerde kartal ben.
Ay, onu nereden buldum?
Süre bitti.
Kazandım arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Abone olun.